Sayın seyirciler, son dakika haberiyle karşınızdayım. Twitter hesabından açıklama yapan Bakan Koca, şu ifadeleri kullandı. Bugün 29 yeni tanı kondu. Yeni tanı konanlarla birlikte toplam hasta sayımız 47 oldu. Son 29 vakanın tamamı doğrudan veya dolaylı olarak Amerika Birleşik Devletleri, Orta Doğu ve Avrupa temaslıdır, 3'ü Umre'den döndü. Yurt dışı teması risk olmaya devam edecek. Tedbirleri sıkı uygulayalım. Vaka sayılarının artış sıralaması. Türkiye'de 11 Mart'ta 1 vaka, 13 Mart'ta 5 vaka, 14 Mart'ta 6 vaka, 15 Mart'ta 18 vaka ve 16 Mart'ta 47 vaka tespit edildi. Sağlık Bakanı Koca, yaptığı açıklamada yeni pozitif vakaların tespit edildiğini açıklamıştı. Bugünler böyle sürüp gitmeyecek diyen Bakan Koca, çok geçmeden normal hayatlarımıza dönmüş olacağız ifadelerini kullanmıştı. Sağlık Bakanı Koca, koronavirüsü salgını için alınan tedbirler kapsamında, yurt dışı dönüşleri için 14 gün kuralını açıklamıştı. Bakan Koca'nın Twitter hesabından paylaştığı kural şu şekilde. Yurt dışından son 14 gün içinde dönenler, buradaki ilk 14 günlerini evlerinde geçirmelidir. Bulunulan ortam sık sık havalandırılmalıdır. Mümkün olan en az kişiyle temas kurulmalıdır. Yaşlı ve kronik hastalarla temas kurulmamalıdır. Eller normal sabunla sık sık yıkanmalıdır. Evden çıkılacaksa mutlaka maske takılmalıdır. Soğuk algınlığı belirtisinde sağlık kuruluşuna başvurulmalıdır. Rapor almak gerekiyorsa sağlık kuruluşları yetkilidir. Yeni gelişmelerle karşınızda olmak dileğiyle hoşça kalın.